Uluslararası Marka Değerlendirme Kuruluşu Brand Finance, 2021 yılına ilişkin Türkiye'nin en değerli markaları Turkey-100 çalışmasını tamamladı. En değerli 100 markanın toplam değeri pandeminin de etkisiyle bir önceki yıla göre %12,7 azalarak 21,45 milyar dolara düştü. Türk Hava Yolları 1 milyar 605 milyon dolara yaklaşan marka değeriyle 2019 ve 2020 yıllarında olduğu gibi bu yılda Türkiye'nin en değerli markası oldu. Bunun yanında ana faaliyet alanı savunma ve havacılık olan ya da bu alanda faaliyet gösteren firmaların listedeki sayısı arttı. Savunma sanayisinde faaliyet gösteren TUSAŞ ve Karel bu yıl listeye dahil oldu. İlk yüzde yer alan markaların değerlerinde en yüksek oranda artış %65,7 ile Aselsan'da oldu. 2020 yılında 30. sırada yer alan ASELSAN bu yıl marka değerini %65,7 artırarak 19. sıraya çıktı. 11 basamak yukarı çıkan ASELSAN 370 milyon dolar marka değerine ulaştı. Türkiye'nin lider havacılık sanayi şirketi TUSAŞ bu yıl yer aldığı listeye güçlü bir giriş yaptı. Şirket 115 milyon dolarla 35. basamakta yer buldu. Listede 4 basamak gerileyen savunma ve ticari araç üreticisi Otokar 91 milyon dolarla 39. sırada yer aldı. Karel 10 milyon dolar marka değeriyle Türkiye'nin en değerli markalarında 98. oldu.